Merhaba arkadaşlar, rehberlik seri videolarımıza başlıyoruz. İlk rehberlik videomuz hedef belirlemekle ilgili olacak. Baktığımız zaman hedef belirlenen bir zaman diliminde ulaşmak istediğimiz noktadır arkadaşlar. Hedefe ulaşmak için sınava yüklediğimiz anlam, zaman yönetimi, planlı çalışma ve sınav stratejileri gibi unsurlar çok önemlidir. Hedef belirlemenin faydaları nelerdir peki? Sınava ilişkin motivasyon sağlar arkadaşlar. Kişiye istediklerini gerçekleştirebilme gücü verir. Zorluklar karşısında dirençli hale getirir. Yaşamı daha anlamlı ve değerli hale getirir. Hayatı daha planlı yaşamayı sağlar. Hedeflerin gerçekleştirilmesi kişiye tatmin sağlar. Hedef belirlerken peki nelere dikkat edeceğiz? Hedef kısa, orta ve uzun vadeli olarak belirlenmelidir arkadaşlar. Kişinin ilgi ve yeteneklerine uygun olmalıdır. Birey için anlam ifade etmelidir. Gerçekçi ve ulaşılabilir olmalıdır. Somut olmalıdır, yani yazılı hale getirilmelidir arkadaşlar. Kişi belirlediği hedefe ulaşabileceğine inanmalıdır. Eğer inanmıyorsa o bir hedef değildir arkadaşlar. Hedefe ulaşabilmek için destek alınacak kaynaklar belirlenmelidir. Bu bir öğretmen de olabilir, bir bilim insanı da olabilir arkadaşlar, bir iş adamı da olabilir. Hedef kontrol edilebilir olmalıdır. Kişinin kendi çabasıyla kontrol edebileceği biçimde ifade edilmelidir. Hedef yapıcı ve geliştirici olmalıdır. Kişiye, çevresine ve topluma zarar verici nitelikte olmamalıdır. Yani benim hedefim bir bankayı soymak olamaz arkadaşlar. Sınava hazırlanmak ve başarılı olmak için kontrol edebileceğimiz ve değiştirebileceğimiz tek etken çabadır arkadaşlar. Programlı çalışma, zamanı iyi kullanabilme, gerekli bilgileri edinme bizim dışımızdaki etkenlere bağlı değildir. Yani buradaki tek bağımlı değişken biziz arkadaşlar. Bunlar kendi çaba ve yöntemlerimizi değiştirebileceğimiz durumlardır. Başarılı insanların genel özellikleri nelerdir peki? Sorumluluk sahibidir. Sabırlıdır ve kararlıdır. Odaklanma becerisi yüksektir. Kaygılandığında durum değerlendirmesi yaparak kaygısını yönetir. Kendisini geliştirmek için sürekli çaba sarf eder. Krizleri fırsata çevirme konusunda yeteneklidir arkadaşlar. Zamanını iyi yönetir ve planlıdır. Stresini yönetebilir. Olumlu bir benlik algısı vardır. Çalışkandır. Çevresel koşulları iyi yönetir.
Araştırma yapmaktan hoşlanır arkadaşlar. Profesör Doktor Aziz Sancar bakalım ne demiş arkadaşlar. Başarılı olmak Nobel almak değildir. Başarılı olmak ailenize, memleketinize, vatanınıza, insanlığa hizmet etmek demektir. Nobel önemlidir ama Nobel'den daha önemli şeyler vardır. Ailenize, memleketinize, insanlığa katkınız olursa bu çok önemlidir. Ve gayemiz bu olmalıdır. Çalışırsanız Nobeller kendiliğinden gelir arkadaşlar. Arkadaşlar burada hedeflediğiniz üniversiteyi, hedeflediğiniz bölümü, hedeflediğiniz net sayısını TYT'den, AYT'den ya da yabancı dil testine girecekseniz YDT'den arkadaşlar netlerinizi yazabilirsiniz. Hedeflerinizi yazmanız çok önemlidir. Daha sonra biraz daha ayrıntı hedeflere girecek olursak diyelim ki benim TYT'de Türkçe testinden hedefim şu kadar net 40 soruda. Sosyal bilimler testinde 20 sorudan hedeflediğim net şu. Temel matematikte 40 sorudan hedeflediğim net bu. Fen bilimleri testinde 20 soru var. Hedeflediğim net bu şeklinde yapabilirsiniz. Yine AYT'de de yapabilirsiniz arkadaşlar. Sayısal, eşit ağırlık ya da sözel ya da dil arkadaşlar hangisini girecekseniz buradan gireceğiniz teste göre hedeflediğiniz neti yazabilirsiniz. Bunu arkadaşlar videonun açıklama kısmındaki linkten indirip doldurabilirsiniz. Ve bunu her zaman gözünüzün önüne bir yere asmanızı tavsiye ederim. Hedefiniz her zaman gözünüzün önünde olsun arkadaşlar. Saptanmış net bir hedefi olmayan veya böyle bir hedefi olsa bile bakışlarını sürekli ona dikemeyen, sürekli dağılan kişi açısından hayat tutarsızlaşır. Sık sık durup rotasını gözden geçiren ve gerekli düzeltmeleri yapan kişi için ise tam tersine hiçbir şey öngörülmedik değildir. Ama bunun için kim olduğumuzun, alışılmış kusurlarımızın genellikle zaman kaybetmemize yol açan nedenlerin net bir biçimde bilincine varmamız ve bunun sonucunda bir tavır çizgisi belirlememiz gerekir. Bir anlamda kendimizi hiç gözden kaçırmamalıyız. Örneğin arkadaşlar siz TYT matematikten hedef netinizi belirlediniz. Denemelere girdiniz. Denemelerde arkadaşlar hedefinizden ne kadar uzaksınız? Bir sonraki denemede bu hedefinize yaklaşıyor musunuz? Yoksa hedefiniz abartılı mı? Önce kendinizi tanımalısınız arkadaşlar. Matematikte ne kadar yapabileceğinizi belirlemelisiniz. Siz kendinizi benden daha iyi tanırsınız. Ve arkadaşlar ona göre hedef belirlemelisiniz. Ben matematikte 40'ta 40 yaparım diyemem mesela bir sayısalcı olarak. Yani gerçekçi hedefler koymanız gerekiyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda YKS sınavının ayrıntılarından bahsedeceğim. Orta öğretim başarı puanının etkisinden bahsedeceğim. YKS'ye girecek öğrencilerin mutlaka o videoyu izlemeleri gerekiyor. Gireceğiniz sınavı iyi tanımanız gerekiyor arkadaşlar. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.